Merhaba, sizlere banka modülünde bulunan kredi kartı uygulamasını bir örnek üzerinden anlatacağım. Kredi kartı uygulaması mağaza ile bankalar arası sözleşmelerin ve bu sözleşmelere ait kesintilerin tanımlanabilmesini, bankalar tarafından yapılacak kesinti tutarlarının ve mağazanın tahsilatlarının takip edilmesini sağlar. Kredi kartı uygulaması ile kredi kartı ile satış işlemlerinin yapılması, kapalı kesilen satış faturası sonrasında ödemenin kredi kartı ile yapılması, kredi kartı ile yapılan satışların vadesi geldiğinde tahsilat işlemleri ve takibinin yapılması, mağaza ile bankalar arası sözleşmelerin tanımlanması, sözleşmelere ait kesintilerin tanımlanabilmesi gibi işlemler yapılmaktadır. Kredi kartı için öncelikle kredi kartı hesabının tanımlanması gerekmektedir. Onun için banka hesap kayıtları ekranında kredi kartı ile ilgili hesap tanımının yapılması gerekiyor. Ben örnek üzerinden anlatmam gerekirse hesap kodu Garanti KK olan Garanti Bankası'nın ana ve şube kodunun tanımlandığı ve daha sonrasında hesap tipinin kredi kartı hesabı olarak belirlendiği tanımlama yaptım. Burada dikkat edilmesi gereken husus bu ekranda bağlantı hesap kodudur. Burada bağlı hesap kodu kredi kartı tahsilatı işlemi sonucunda banka tarafından ödenen tutarın kaydedileceği hesaptır. Aynı bankaya ait vadesiz mevduat hesabı tanımlanır. Burada onu tanımladık. Daha sonradan da banka hesap bilgileri 2 ekranında banka ile ilgili muavinlerin tanımlanması gerekiyor. Banka ile muavinler bunlardır. Fark, borç ve alacak hesabı ile ilgili olarak bu husus önemlidir. Gerçekte banka tarafından yapılan ödeme ile kredi kartı tahsilat kayıtlarında hesaplanan ödeme rakamının farklı olması durumunda elle müdahaleye izin verilmekte ve hesaplanan değer ile düzenlenen değerler arasındaki fark belirlenen fark muavinlerine atılmaktadır. Burada o muavinleri tanımlamaktayız. Banka hesap kayıtları tanımlandıktan sonra kredi kartı uygulaması için tanımlanması gereken alanlar vardır. Sırasıyla gitmek gerekirse ilk önce kredi kartı tip tanımlamaları. Biz Visa kartı olarak tanımladık. Burası rapor amaçlı olarak kredi kartı tipleri tanımlanır. Sonrasında kredi kartı tanımlamaları. Kredi kartı tanımlaması banka kodu ile ilişkilendirilir burada.
Banka kesinti tip tanımlamaları ekranı. Bankalar tarafından farklı işlemlerde kesilen komisyonların tipleri tanımlanır. Komisyon oranları sözleşme yapılacak bankaya göre farklılık gösterilebilir. Biz örnek olarak genel hizmet, taksit satış komisyonu ve ertesi gün ödeme komisyonu gibi 3 tane banka kesintisi tanımladık. Banka kesinti tanımlama ekranı Garanti Bankası için yapmıştık. Bankaların uyguladığı çeşitli kesinti gibi ve komisyon oranları tanımlanır. Burada tanımlanan kesinti tanımları daha sonra bankalar ile yapılan sözleşmelerin kaydı sırasında kullanılacaktır. Şöyle ki bir banka ile yapılan birden fazla sözleşmede aynı kesintiler aynı oranlarla kullanılabilir. Bu kesintilerin sözleşme kayıtları sırasında her seferde teker teker tanımlanmasının yerine bu bölümde bir kez tanımlayıp daha sonra sözleşme kayıtlarına kullanılması mümkündür. Burada kesinti zamanı sekmesinde kesintinin vadelere dağıtılmış olarak mı yoksa ilk ödeme sırasında mı alınacağı belirlenir. Masraf muhasebe kodu ve tahakkuk muhasebe kodu. Kapalı tipli satış faturası kesildiğinde banka modülünde şube bazında parametreler menüsünde kart masrafları satış anında entegrasyon atılsın parametresinin işaretli olması durumunda kesinti bazında ve sözleşmede belirlenen koşullara göre masraf muhasebe kodu alanına yazılan hesap borç hareketi, tahakkuk muhasebe kodu alanına yazılan hesap alacak hareketi oluşacaktır. İlgili parametrenin işaretlenmediği durumda bu hesaplar kapalı tipli satış faturası kesildiğinde değil, tahsilat kayıtları yapıldığında çalışacaktır. Sonrasında da banka sözleşme tanımları. Bankalar ile yapılan sözleşme detayları tanımlanır. Sözleşmenin geçerlilik tarihleri, sözleşmeye ait aralıkları, bu aralıklar bazında varsa blokaj bilgileri ve kesintiler tanımlanır. Sözleşme detay bilgileri sekmesi. Tarih aralığı alanı. Burada başlangıç ve bitiş taksit aralıkları belirlenir. Başlangıç bitiş taksit sıfır girildiğinde puan uygulaması demektir. Taksit aralıkları bir öncekini kapsamayacak şekilde tanımlanmaktadır.
Tahsilat şekli alanı. Vadeli toplam tahsil edilmesi gereken tutar taksitlere bölünecektir. Tek seferde. Aslında müşteri ödemeleri taksit olarak yapmasına rağmen satışı yapan şirket paranın tamamını bankadan peşin olarak tahsil eder. Vade atlama. Taksit atlama uygulamasıdır. Örneğin vade atlatma 1 ise satış işlemi 20.06.2019 tarihinde yapıldıysa taksit atlatılacağı için ilk ödeme 20.07.2019 tarihinde yapılacaktır. Blokaj. Satış işleminden sonra bankanın parayı belirli bir süre elinde bulundurması, ödemeyi daha sonra gerçekleştirmesi de işlemidir. Vade şekli. Bankanın yapacağı ödemelerin hangi vadelere göre oluşacağının belirlendiği bölümdür. Sabit gün. Alışveriş tarihine bakılmaksızın vade değerine girilen değer bir ayın günlerini ifade eder. 10 girildiyse ayın 10. günü anlamı gelir. İlave gün. Vade değeri sahası pasif hale gelecektir. İlave gün seçildiğinde 30 günlük periyotlarda vade oluşacaktır. Daha sonrasında da kredi kartı satışları ile ilgili fatura modülündeki satış parametrelerinde parametrelerimiz vardır. Şöyle ki kredi kartı ile yapılan bir alışverişin satış faturası kaydedilirken kredi kartı ile ilgili tahsilat bilgileri de girilir. Kapalı kesilen faturada parametrik olarak açılan hızlı tahsilat kayıtı ekranından tahsilat bilgileri girilip aynı anda banka ve kasa modülüne parametrik olarak entegrasyon ve cari modelin kayıtlarının yapılması sağlanır. Kapalı tipli kesilen faturada hızlı tahsilat kayıtları ekranı açılabilmesi için satış fatura parametrelerinde gelen üç sekmesindeki kapalı faturada tahsilat ekranı çıksın parametresi işaretlenmesi gerekmektedir. Genel tanımlamaları yaptıktan sonra bir örnek üzerinden kredi kartı uygulamasını anlatmaya devam edelim. Daha önceden ben bir satış faturası oluşturmuştum. Onun üzerinden ilerleyelim. Cari kodu RD olan bir müşterimize kapalı tipli fatura oluşturdum. Üzerinden geçelim. <clears throat> Toplam fatura tutarı 1000 lira artı KDV yani 1180 liradır. Burada tamam dediğimizde hızlı tahsilat kayıtları ekranı açılmaktadır. Burada tahsilat şekli daha önceden tanımladığımız sözleşmeyi yani kredi kartı sözleşmesini seçiyoruz. Ödeme işlemi kaç taksit yapılacaksa buraya taksit sayısını giriyoruz. Daha sonrasında da satış faturasının tutarı ne ise buraya yazıyoruz ve daha sonradan ilgili alanları doldurduktan sonra tap tap kayıt ediyoruz. Sonrasında da tamam işlemiyle satış faturasını tamamlıyoruz. Kayıt işlemi bittikten sonra cari banka hareketlerini sırasıyla kontrol edelim. Kapalı faturanın cari kayıtlarında görünmesi için satış parametreleri de kapalı fatura cari hareket işlemi parametresinin işaretlenmesi gerekmektedir. Bu durumda cari hesabı satış faturası kesildiği için fatura tutarı kadar borçlanır. İlk hesap boş hareketidir yani. Daha sonrasında da kapalı bir fatura olduğu için de ikinci hareket alacak hareket olup bakiye sıfırlanır burada. Daha sonrasından da bankaya bakalım. Sözleşme tanımına göre 4 taksit ile yapılan ödeme için blokaj tarihi sabit gün olup her ayın 30'u olarak belirlenmiştir. Hafta sonlarına denk gelen günler için bir sonraki güne öteleme yapılır. Banka hesap hareketlerine de taksit sayısı kadar vade günü belirlenerek kayıtlar atılır. Hızlı tahsilatta yapılan banka kartı sözleşmesine göre girilen taksit sayısına göre banka sadece taksitli satış komisyonunu kesecektir. Banka satıcıya parayı 30 gün gecikmeli olarak vadeli olarak verecektir. 4 taksit olduğu için burada gördüğümüz gibi vade tarihi 30 gün olarak otomatik olarak program tarafından atılmaktadır. Sonrasında vadesi geldiğinde kredi kartı tahsilat işlemlerini yapalım.
Burada ilgili vade başlangıç bitiş tarihlerini giriyoruz. Hazırlık işlemini yapıyoruz. Ve şimdi kontrol ettiğimizde vadesi gelen bir tane kayıt var. 295 lira ve sonrasında da bunun kesintisi var, komisyonu. Artı 2,95 lira kesintisi tanımlanmış. Sonrasında bununla ilgili muhasebe tarafında nasıl bir fiş oluşmuş onu inceleyelim. Gördüğünüz gibi daha önceden oluşturulmuş fatura kayıtları ve sonrasında da sözleşmeye istinaden birinci taksit tutarı ve komisyonları ilgili fiş içinde tutarları gözükmektedir. Kredi kartı uygulaması anlattığım şekilde uygulanmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.